Granit sütlük ve sosluk seti, 99 lira. Kili leke tutmaz mutfak önlük seti, toplam 60 lira. Dantelli paspas seti, 160 lira fiyatı. Şam ayaklı sunum kasesi, 60 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Kili oval kase seti, toplam 25 lira. Desenli döküm cezve, 120 lira fiyatı. Kili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. Tatlı sunum bardağı altılı seti, 70 lira. Nakoka tanesi el örgü ipi, tanesi 16 lira. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. Dolap içi düzenleyici organizer, 27 lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. Puplu ve oturaklı ayakkabılık, 240 lira fiyatı. 5 parça servis seti, toplam 29 lira. Plastik ikili mutfak seti, toplam 35 lira. Arzum tost makinesi, 2 yıl garantili, 650 lira. Kili yapışkanlı mutfak rafı, 85 lira fiyatı. Süzgeçli kare kase, 4 litre kapasiteli, 35 lira. 7 parça tencere seti, 600 lira fiyatı. Üçlü pencereli baza düzenleyici huş seti, toplam 80 lira. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 70 lira. Aynalı banyo dolabı, 450 lira fiyatı. Çöp kovası, 4 litre kapasiteli, 109 lira. Kili kupa seti, 75 lira. Şarjlı kazak tüy temizleme makinesi, 75 lira. 6 parça kombi sahan seti, 315 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, 30 lira. Çöp kovası, 4 litre kapasiteli, 109 lira. Kili kupa seti, 75 lira. Şarjlı kazak tüy temizleme makinesi, 75 lira. 6 parça kombi sahan seti, 315 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. Dörtlü gri baskılı huş seti, toplam 90 lira fiyatı. Çift kişilik ve lastikli çarşaf takımı, 80 lira fiyatı. Füre çaydanlık, 269 lira JPG.
11 parça mutfak seti, toplam 80 lira. Döküm granit kek kalıbı, 39 lira fiyatı. Telefon standı çerez kasesi, tanesi 6 lira. 6 adet saklama kabı seti, toplam 110 lira. Düzenleyici banyo dolabı, 1100 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile şal, 230 lira. Çift taraflı ve soft yorgan, 490 lira. Çelik termos, 2 litre kapasiteli, 310 lira. 13 parça bornoz seti, 780 lira fiyatı. Mini portatif ütü masası, 199 lira. Gri çizgili elbise kılıfı, 50 lira fiyatı. Makyaj organizeri, 110 lira fiyatı. 10 gözlü düzenleyici, 115 lira. Aşk merdiveni çiçeği, 95 lira. 6 parça kristal kavanoz seti, toplam 110 lira. Metal çay saklama kutusu, 90 lira fiyatı. Kar tanesi kolye, 180 lira fiyatı. Mini portatif ütü masası, 199 lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam 90 lira. Koltuk kenarı ahşap katlanabilir yan sehpa, 50 lira. İkili gümüş burmalı çapraz ayaklı küre, 200 lira fiyatı. Çömlek güveç tenceresi, 10 kişilik, 200 lira fiyatı. Günlük ayakkabı, ortopedik tabanlı, 180 lira. Spor yürüyüş ayakkabısı, 285 lira. Çift kişilik penye lastikli yatak çarşafı, 140 lira. Nevresim seti, çift kişilik, 280 lira. Çift kişilik ağaç desen lüks pamuklu nevresim takımı, 230 lira. 6 adet kahve sunumluk tepsi, 90 lira. Paslanmaz çelik maşa seti üçlü, 90 lira. Mini gözenek açıcı nemlendirici, 115 lira fiyatı. Askılı raf düzenleyici sepet, 35 lira fiyatı. Saksıda bonsai çiçeği, 59 lira fiyatı. Yuvarlak banyo taburesi, 29,5 lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. Titiz deterjan hazneli bulaşık fırçası, 15 lira. Karaca altılı meyve bıçağı seti, toplam 95 lira. Altılı kase takımı, toplam 75 lira. Modern spiralli masa lambası, 85 lira. Çamaşırlık, 60 litre kapasiteli, 150 lira. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Dekoratif oval boy aynası, 80 lira.
Boyun destekli ortopedik yastık, 185 lira. 4 bölmeli ahşap ayakkabılık, 499 lira. Katlanabilir sünger yatak, 360 lira. Şafır döküm baton kek kalıbı, 170 lira fiyatı. Seramik saksıda sukulent, 25 lira. Fop ayaklı sunum tahtası, 120 lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 15. 5 parça servis seti, toplam 29 lira. 16 parça servis seti, toplam 45 lira. 6 adet mutfak saklama kabı seti, toplam 85 lira. Dörtlü salata sos seti, 120 lira fiyatı. Şafır ikili kesme tahtası seti, toplam 70 lira. Cepli uzun askılı çanta, 75 lira fiyatı. Mini boy siyah çaydanlık takımı, 195 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Zeytin ağacından yapılmış salata servis çatalı, 19 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Fincan ve kupa bardak askılı, 75 lira. İkili tuzluk seti, 30 lira. Üçlü banyo seti, toplam 195 lira. Dörtlü organizer raf ünitesi, 100 lira. Üçlü kadeh çan çiçeği seti, toplam 90 lira. Tuvalet kağıtlığı ve beyaz çöp kovası, ikisi bir arada toplam 100 lira. Altılı porselen sufle kabı, 95 lira fiyatı. Altılı sedef havlu seti, toplam 145 lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, 75 lira. Mıknatıslı ve çift taraflı cam sileceği, 50 lira. Masaüstü kitap okuma standı, 80 lira fiyatı. Şafır üçlü kek kalıbı seti, toplam 150 lira. Beyaz sade masa örtüsü, 100 lira fiyatı. Cam kapaklı şişe sürahi, 40 lira fiyatı. Üçlü hasır kare düzenleyici sepet, 60 lira. Çelik üçlü fırın tepsisi, toplam 70 lira fiyatı. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 19 lira. Çelik un eleği ve 2 adet çırpıcı, toplam 20 lira. Makarna servis tabağı, tanesi 65 lira. Granit tava, 30 santim boyutunda, 150 lira. Kütahya porselen kase, tanesi 20 lira.
Altılı küçük kase takımı, toplam 115 lira. Emsan çaydanlık takımı, 435 lira fiyatı. Granit tencere takımı, 399 lira fiyatı. Askılı raf düzenleyici sepet, 50 lira fiyatı. Emsan 6 parça bıçak seti, 115 lira fiyatı. Saksıda bonsai çiçeği, 59 lira fiyatı. 7 parça tencere seti, toplam 750 lira fiyatı. Pratik ahşap saplı rulo hamur açıcı, 22 lira fiyatı. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 210 lira fiyatı. 4 bölmeli makyaj çantası, 75 lira. İkili desenli kahve fincan takımı, 100 lira fiyatı. Yün battaniye, 120 lira fiyatı. Telefon standı çerez kasesi, tanesi 15 lira. Emsan 7 parça baharatlık, 180 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 75 lira. 300 zigon sehpa takımı, 395 lira. Bölmeli cam saklama kabı seti, 60 lira. Metal fincan askı aparatı, 90 lira fiyat. Kili pamuklu yıkanabilir banyo halısı, 80 lira fiyatı. Saplı öğle yemeği kutusu, 110 lira fiyatı. 3 raflı metal banyo düzenleyici, 399 lira. Yaprak desenli kapı önü paspası, 30 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Kahve fincanı ve tabak setleri, 189 lira. Telefon standı çerez kasesi, tanesi 50 lira. Dekoratif kitaplık, 390 lira fiyatı. Nakışlı ve kapaklı puf mini çanta, 130 lira. Dolap içi asılabilir 3 katlı raf, 20 lira. Emaye büyük boy çaydanlık takımı, 185 lira. Kili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. Çift kişilik 3'e katlanabilir sünger yatak, 240 lira. Beşli döküm muffin kalıbı, 80 lira fiyatı. Emsan tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 160 lira. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam 75 Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 13 lira. Singer dikiş makinesi, 1200 lira fiyatı. Mini granit sahan, 14 santim boyutunda, 34 lira. Mehir 12'li çay kaşığı seti, toplam 20 lira.